Papatyalarım, şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü Squid Game'de kalacağız. Arkadaşımla gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi gideceğiz. Ee, diğerlerine yetişmemiz lazım. İlk yarışma biraz birazdan başlayacak. İlk şeyimi aldım ve üstümü giyiniyorum hemen. Tamam. Şimdi gideceğim. Şimdi doğru kapıyı seçmem lazım. Bundan gitmişler. Buraya bir gidelim. Evet. İlk yarışmamız burası. Şimdi ben <laughs> ya yandım. Yani gerçekten çok heyecanlıyım şu anda da. Şimdi çıkıyorum yukarı. İnşallah yanmayız da. Burada bir hile var. Şimdi anladım. Şimdi şu checkpoint'imizi almayı unuttuk. Ay. Evet, şimdi anladım. O, o yüzden burayı hile yaparak geçmem gerekecek. Hayır, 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 hayır. Ben şimdi anlıyorum ya. Burayı hile yaparak geçmem lazım. Üzgünüm. Ay. İnşallah kamera yoktur. Bismillah. <gasps> Şuna bakın. Geri ışınlıyormuş. Hayal kırıklığı. Ben de bir şey buldum sandım. Ay saniye çok az kaldı. Ne yapacağım? Burada. La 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 la. Bu da olmaz. Hemen zırhımı giymeliyim. Şu zırhımı giyeceğim. Bir, iki, üç. Herkes geçti ya. Kankam bile geçti. Ya saniye çok az kaldı. Kankam beni bırakmıyor. Aferin kanka, seni çok seviyorum. Ay. Af. Tamam, ben burada sonra yaşayacağım. Buraya gideceğiz. Ay. Burası da değilmiş. Ya kapıyı bulamıyorum. Burası mı? Burası mı? Şuraya bir gidelim. Bu ne? Ay çıkış burası. Ama burada en sonda yarışıyoruz. Burası da değil. <gasps> Ya çıkamıyorum ya. Ne yapacağım ben burada? Salıncakla mı gideceğim? Bir salıncak koymuşlar gereksiz yere. Bir fotoğraf çekileyim bari.
Günlük sınırım da dolmuş. Ne yapacağım ben? Sanırım yolun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Nya nya nya. Bütün petlerimle vedalaşacağım. Buradan gidebilir miyiz sizce? Dön anne. Hmm. Ay. Tamam, biz buradan başlayalım pekala. Diğer yarışma. Evet. Papatyalarım, diğer yarışmaya geldik. Squid Game şu an yine. Bunlar falan var da bunları en son alacakmışız. <gasps> Süre var. Oğlum. Ya. Çok korkuyorum şu. Öldüm. Ya. Çok beklememiz lazım. Çok beklemememiz lazım şu anda sanırım. Son oyundayım zaten. <gasps> Ya.